Uzun zamandır almak istediğim ama almayı sürekli ertelediğim Dyson kablosuz süpürgemi dün almış bulundum. Kutusunu bugün beraber açalım. Amacım V on beş almaktı ama daha sonra mağazada birkaç kere deneyimleme fırsatı bulduktan sonra V on ikide karar kıldım. V on beşin oldukça ağır olması ve tetik tuşuna sürekli basılma zorunluluğu beni o üründen vazgeçirdi. Başlık ve performans olarak aralarında hiçbir fark olmaması benim V on iki tercih etmeme neden oldu. Diğer artıları oldukça hafif olması, herhangi bir tuşa basıyor olmadan rahatça çalışabilmesi, çekiş gücünün yeterli olması ve başlıklarının hemen hemen V on beşte aynı olması bu ürünü almama neden oldu. Eve gelir gelmez kutusunu açtık, parçalarını taktık ve sırasıyla hepsini denedim. Ve sonuç beni oldukça tatmin etti. Normalde de Dyson'ın kablolusunu kullandığım için ürünü zaten az çok biliyorum. Ve temiz evden çıkan sonuç sadece biraz gülümsetti.